Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milli iradenin tecelligahı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde uğramış olduğu bu hakaret, bu ortaya konulan durum hiç hoş olmamıştır, şık olmamıştır bu durum. Türkiye Barolar Birliği Çevre Komisyonu olarak oradaki komisyon toplantısına katılmak istemişti. Oradaki köylüler, hukukçular ve bizim sayın avukatımız. Burada kendilerine layık görülen muameleyi ben kınıyorum. Esefle kınıyorum. Bunu doğru bulmadığımızı ifade etmek istiyorum. Bu kanunun altında, bu yasa tasarısının altında kimlerin imzası varsa bu tarihe geçecektir. Tarihe not olarak düşecektir. Ve bu sonraki nesiller, sonraki yıllarda bunu bir şekilde hep kötü olarak anacaktır. Bu maden yeşil alanlarımızın, zeytinliklerimizin, tarım alanlarının burada maden sahası olarak açılması ve işletilmesi hususudur buradaki yasa tasarısı. Bu yasayla beraber zeytinlikler, tarım arazileri, ormanlar bu maden şirketlerin insafına bırakılacak dengesiz ve adaletsiz ve hukuksuz bir iş olduğunu bunu belirtmek istiyorum. Çok teknik ayrıntısı var bu konunun. Ama burada ÇED yönetmeliklerini pasifize eden, arkadan dolanan, bypass eden ve süper izinler getiren bir yasa tasarısıdır bu.